Dünya sana geldim geleli. Bana neyin verdin, neyine güvenem? Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Ulan yalan dünya, neyine güvenem? Bir sevdiğim vardı, bak eller aldı. Ulan yalan dünya, neyine güvenem? İnan sana geldiğime pişmanım. Çileli ızdırap mıdır her anın? Kahpeliğin zehirledi bu canı. Ulan yalan dünya, neyine güvenem? Kahpeliğin zehirledi bu canı. Ulan yalan dünya dünya neyine güvenem? Tırırın.